Ben malım arkadaşlar. Malım, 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 malım. Ne olduklarını söylemedim ya. Ne olduklarını söylemedim. Pete Korsanatör. Korsanatör aynen. Michael efsanevi. Yoyo gizemli. Squall'da kupa yolu. iki binin iki binde geliyor. on bin. on bin. yirmi binde geliyor arkadaşlar. yirmi binde. yirmi binde geliyor. O da kupa yoluydu. Şimdi bunların dönüşümlerini ve şeylerini yapacağım. Çok zor. Skull. elli bir şey dedi mi? elli bir şeydi. Aynen güzeldi. Pete, bunun totemi var arkadaşlar. Allah düştü. Ya da böyle olsun. Bu olsun. Ya da bu olsun. Böyle ateş ediyor. Olsun. Sabitleyemem ki. Neyse. Pete böyle böyle. Şey yoktu. Totemini seviyor. Tamam. Arkadaşlar ben yeni menü müziği bulursam yapacağım arkadaşlar. Bir müzik. Tamam. Michael. Bir eli böyle. Nasıl kapanıyor lan bunlar? Arkaya düşürdüm. Yenilgilerini de göstereceğim. Yo-yo. Yo-yo için şey ne gerekiyordu? Hı, şunu gerekiyor. Böyle.
Z K
Tamam. Yo yo da. Şimdi Squall'ın kaybedişi. Efekt de koydum arkadaşlar oraya. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye, efekt olsun diye Brawl Stars yenilgi müziği açacağım. <laughs> Efekt olsun diye arkadaşlar yani. Yoksa ben bir, hiç yapmazdım yani. Brawl Ana! Ha! Videoda kendim. Neyse. Gelelim buraya. Brawl Stars yenilgi müziği. Heh, güzel oldu. Arkadaşlar güzel oldu. Çok güzel oldu hem de. Şimdi geçelim. Tekrar yapacağım. Skull. Güzeldi. Abi güzeldi. Pete. Totemi bozuluyor. Yapıyor, totemini yere atıyor sonra. Tekrar başa al. Efsane ya. Hep Nita'da durduruyorum. Michael. Michael da böyle yapıyor. Böyle. Güzel şimdi olacak. Efsane oluyor kardeşim ya. Nita'ya kadar yapıyorum. Yo-yo. Yo-yo da bir robot korsan olduğu için böyle bozulacak. Sonra duruşlarını da göstereceğim arkadaşlar. Ben elime bir şey almıştım. Nereye koydum onu? Heh. Tamam. Şimdi. Ben bozuluyor dedim. Nita'ya geldik. Tamam. Şimdi bitti. Gelelim kostümlerine. Gele gelelim. Kostüm. Bel. Belen. Böyle böyle mi yapıyordu Belen normale? Ben.
Nereye gitti la? Ana. Durun bir saniye arkadaşlar. Bir anda. Kaptan Bayram yapıyordu değil mi? Ben de aynısını yapacağım. Tamam. Efsane yapıyorum ya. Kap... Ne? Korsan avcısı Colt. Evet. Şimdi ben nane yedim. Naneyi yedim ya. Öyle nasıl yapacağız? Neyse. Evet. Vallahi güzel gidiyorum. Güzel gidiyorum. Çok iyi güzel, güzel gidiyorum hem de. Bunların sonra öbür çıkartma anlarını da göstereceğim arkadaşlar. Hı, tamam. Köpek aa, köpek avcısı Yoyo. Yoyo bozuluyordu değil mi? Aynen. Bu da güzeldi. Jesse'de bitirdim bu sefer de. Neyse. Korsan Bo. Korsan Bo böyleydi değil mi? Aynen. Bo yatıyordu. Buradan YouTuber Furkan'a söylemek istiyorum. Neden yaptığın karakterlerin zaferini, çıkma anını ve ne olduğunu söyleseydin ya. Bir de yenilgisini. Durun tuvalete gidip geliyorum. Bu arada girişimi buldum. Vuracağım böyle efekt koymadığım için. Neyse devam edelim. Hızlı silahşör peti. Hızlı silahşör peti mi? Pete'nin yerine ne vardı ya? Pete'nin. Totemine bu sefer sıksın. Totemine bu sefer böyle sıkacak. Dur şöyle yapalım elimize. Şununla bağlayalım.
Yemin ederim hızlı silahşör Pete bildiğin deli ya. Deli. Kendi totemini vuruyor sonra üzülüyor ya. Kendi kendini öldü. Kendi ölünce, bozulunca üzülmen lazım. Ama Jessie gelir yapar yani. Şimdi çıkış anlarını ben beğendiğim videoları koydum o çıkma anlarını. Gelelim ben de.
Kim var?
He.
Üç tane var.
Çıkış anları. Şimdi kostümler. Ben. Şimdi. Ender yok. Ender yok arkadaşlar. Ender yok. İlerlesin bu iyice. Seviyorum ama ya. Ya ben de her şey bitti. Destansı yoktu. Aynen. Ana vardı. Vardı. Kimdi o? O Michael'dı. Yok. Yoyo'ydu aynen. Yoyo'ydu o.
Ondan.
Efsanevilere geldik. Efsanevi kimdi? Efsanevi kimdi? Efsanevi. Efsanevi Michael'dı. Michael. Hayır. Anam Michael. Ne? Yeşil. Tamam bu da okey. Ok. Tamam bu da okey. Tamam bu da okey. Bu da okey. Şimdi kupa yolu. Kupa yolu, kupa yolu, kupa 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 yolu, kupa yolu, kupa yolu, kupa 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 yolu, sıkı.
Yarın arabadan insan saatine bak bakalım çevireyim. Adam dedi ki o saat dedi.
Okey. Bitirdik.
Vardı ya şeyden almıştım.
Şimdi evet.
Yani
Yeni Türk korsana bir tane ses bulmam lazım.
Valizde komple değişti.
Dedi bir ara gel şu parayı ayarlayayım.
Kromatiklerde ses çıkmıyor genelde.
Bunlardan giyenlerin yenilgileri
O zaman efsanevi sesi olsun ya artık korsanatörlerde. Efsanevi sesi oluyor. İlan ediyorum.
Yani o zaman zaten zamanlar.
Ay olmadı. İlan ettim kardeş. Artık efsanevi sesi olacak lan.
Bir tane bayağı eski zaman saati vardı böyle.
Tamam.
Kol saati ama orijinal.
Efsanevilere gelmem lazım.
Orijinal.
Efsanevilere geldi şimdi.
Üç aldım, başkasına vereceğim diye. Başkasına vereceğim, değerli bir saat hani. İşte muhabbeti falan kalsın.
Pete.
Hiç takılmamış.
Pete nasıldı? Hı, aynen.
O saati al ona, ona kalsın yani.
Hı, tamam. Şöyle yaptım.
Hani böyle süslü, benmişli falan değil. Anladın mı? Mesela Karadeniz aldım ama hiç takılmamış. Dedi ben bunu şeyden aldım diyor.
Yeni Knorr Zerde.
Okey, çok güzel oldu arkadaşlar video. Ee, bir videomun ortasında da bir bir şey çekmeyeyim mi? Neyse artık bir şey çekmeyeyim. <laughs> Neyse çekeceğim lan. Çekeceğim, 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 çekeceğim. Hatta çekmeyeceğim hadi. Hadi bay bay. Like atmayı unutmayın. Bay bay.